Herkese mutlu günler, keyifli seyirler. Bugün Galatasaray Rizespor maçını sizler için mercek altına alacağız. Görüntüleri hazırladık ve bu görüntüler üzerinden elimizden geldiğince nacizane fikirlerimizi beyan edeceğiz. Umarım keyif alırsınız. Görüntülere geçmeden önce ilk olarak nasıl bir maçtı? Tabii ki Galatasaray için artık her maç final durumunda, her maç bir final maçı. Cuma günü oynanması taraftar açısından sıkıntılı, ulaşım açısından sıkıntılı ama buna rağmen tribünler tıklım tıklım doluydu. Atmosfer çok iyiydi. Galatasaray ideale yakın bir 11 ile sahaya çıktı. Davinson Sanchez ve Abdülkerim'in sakatlığında Victor Nelsson'ın partneri Berkan sağ kanada hoca Kaan Ayhan ve Barış Alper tercih etti. Kaan'ı Nelsson'ın yanına çekip Barış'ı sağ beke çekip ön tarafa başka bir oyuncu Tete, Ziyech, başka bir oyuncu veya Zaha değerlendirebilirdi ama bunu yapmadı. Galatasaray maçı hızlı başladı. İlk 30 dakika 32. dakikada 2-0'ı buldu. Maçın hiçbir bölümünde ne Galatasaray taraftarları ne sahadaki futbolcular ne de teknik heyet endişelendi. Geriye düşer mi? İşte oyunu rakip alır mı belli bir süre? Bu olmadı. Galatasaray ne zaman golü yese hemen bir golle buna cevap verdi. Farka gitti. Bu maç özelinde şunu söylemek lazım. Tabii ki uzun süre sonra Icardi'nin gol bulması, Galatasaray'ın uzun süre sonra kenardan gelen oyuncularla skoru ve farkı açması sevindiriciydi. Zaha'nın vurduğu şutun ikincisini tamamlayan bir Lucas Torreira var ve tabii ki de Tete'nin asistin asistini yapan Hakim Ziyech, penaltının pasını veren Wilfried Zaha. Bunlar Galatasaray açısından önümüzdeki 10 maçta bir Süper Kupa maçında eklediğimizde sevindirici olaylar sevgili dostlar. İstiyorsanız pozisyon pozisyon analize geçelim. Önümüzde yaklaşık 30 tane görüntü var. Peki ilk görüntümüz burada. Galatasaray kırılgan bir şekilde geçişte yakalanıyor. Biraz daha kapanmış üçlü, sanki üçlü stoper gibi Berkan, Victor Nelsson ve Kaan Ayhan. Geride de Derrick Köhn var. Nelsson Kaan arasına bir pas gelecek. Kaan artık yani tamamen dağılmış durumda. Ama Victor Nelsson oradan yakalıyor. Bu oyuncu Akintola arkadaşlar. Birebir düelle bu pozisyonu uzaklaştırıyor. Şimdi bu pozisyon herhangi bir pozisyon değil. Çok önemli. Victor Nelsson'ın yani geriden toparlaması, oyuncuyu karşısına alması, müdahalesi çok önemli. Bu topu ne Berkan Kutlu'ya veriyor ne gelişigüzel uzaklaştırıyor. Bu top aslında Dries Mertens'e. Evet, buradan gidiyor. Mertens bu bağlantı oyununda topu alıyor, getiriyor ve bu top ilk olarak Mertens'in ceza sahası köşesinden çektiği şut bloklanıyor. Ondan sonra da Barış Alper'in şutu Gökhan Akkan tarafından korner alınıyor. Galatasaray zaten son Maçlarda duran toplardan inanılmaz şekilde kilit açıyor. İlk golde yine dolaylı olarak duran toptan geliyor. Mertens korneri atıyor. Ceza yayı önünde olan Derrick hem topu çok güzel izliyor hem aynı zamanda yani çok konsantre. Vücut açısı çok doğru. Gökhan Akkan'ın solundan çok etkili bir vuruş. Gördüğünüz gibi yani bunu kare kare yakalarken çok zorlanıyoruz. Sol tarafa topu bırakıyor ve Galatasaray kariyerinin ilk golünü atıyor. Zaten çok skorer bir bek olarak geldi Derrick Köhn. Maç sonunda da Okan Hoca'nın açıklamasında hani Boye ile Köhn acaba bir Boye daha olur mu gibi bir soruya Boye'nin çok daha defansif, birebir düellerde iyi, yerden havadan iyi karşılayan bir bek olduğunu, çok dinamik bir bek olduğunu. Öte yandan Köhn'ün aynı dinamizmle çok defansif bir bek değil, özellikle ofansta, gol katkısında bize büyük yarar sağlayacağını, defansif olarak da önemli işler yaptığını söyledi. Biz bu açıklamadan Okan Hoca'nın oyuncusunu çok iyi tanıdığını anlıyoruz. Oyuncusundan beklentisinin doğru olduğunu anlıyoruz. Evet, bu da tartışmalı pozisyon. İki tane tartışmalı pozisyon. Burada tabii hakeme bakarsanız hakem, yani top nerede, hakem nereye bakıyor? Hakem sağ tarafa bakıyor. Top ve kaleci sol tarafta. Yani net bir kırmızı kart olması gereken pozisyon maalesef Fatih Şimşek ve VAR hakemi tarafından atlandı arkadaşlar. Bu konuyla ilgili zaten Gündem Galatasaray yayında, cumartesi sabahı yaptığımız yayında bildirdik sevgili dostlar. Evet, bu da bir başka maalesef atlanan bir kırmızı kart. Net bir kırmızı kart pozisyon. Olayomi'nin topla hiçbir alakası yok. Bu görüntüyü almamın nedeni Kerem'in topa baktığını ve Rizesporlu oyuncunun Lucas Torreira'ya baktığını görüyoruz. Maalesef bu pozisyonda Galatasaray aleyhine bir faul çalındı. Bu da bir başka fiyasko. Bakınız arkadaşlar, burada daha net görüyorsunuz. Net bir kırmızı kart burada da atlandı. Mertens'in topu kaptığı pozisyon Galatasaray'ın ikinci golü. Galatasaray oyunun geçiş fazında ilk golü duran toplardan ya da herhangi bir hücum varyasyonundan bulan Galatasaray ikinci golü bu tarz golleri çok rahat bulabiliyor. Oyunun hücum geçiş fazına çok güzel bir örnek aslında. Galatasaray 3'e 3 yakalıyor. İlk etapta Zaha koşusuna Icardi'nin orada top kullanımı var. Hem de Mertens'in karar vermesi, Torreira'nın bu pozisyonu devam etmesi. Uzun süredir Galatasaray orta sahaları ceza sahasına o geç koşuyu, 3. adam koşusu, artık ne derseniz deyin, gol koşusu diyorum ben ona. Orta sahadan gelecek gol koşusunu atmıyor. Mertens sol tarafa veriyor. Zaha çok doğru hareketleniyor. Stoperle bek arasına giriş yapıyor. Dar açıdan orada şutu çekiyor. Torreira'nın koşusu hiçbir şekilde önlem alamazlar zaten. Defans oyuncularının bakış açısı farklı oluyor. Çünkü geri koşan defans oyuncusu atak yapan hücum oyuncusu koşusuna çok fazla çare bulamıyor. Torreira nerede? Zaha nerede? Bu pozisyon gösterilmeli diye düşünüyorum. Lucas Torreira Galatasaray kariyerinin ilk golünü atıyor sevgili dostlar. Evet, geçelim bir sonraki pozisyona. Burada Galatasaray'ın gol yediği pozisyon. Bunu niye gösteriyorum? Bence ikinci kez stoper oynayan Berkan Kutlu sahanın en iyilerindendi. Ve Berkan'ın burada bir pas denemesi var. Berkan hangi oyuncuyu deniyor? Berkan Kerem Aktürkoğlu'na atmaya çalışıyor burada topu ve Berkan da biraz izole olmuş durumda. Yani burada aslında stoperin yapabileceği iki şey var. Bunlardan birincisi topa basıp geriye vermek, Muslera'ya vermek. Ama Hücum oyuncusu o tarafı biraz kapatmış gibi. Çok mesafede fazla yok hücum oyuncusuyla Berkan arasında. Berkan Kerem'i deniyor. Olayev'in orada topu kapıyor. Kaptığı topta Kerem Demirbay'ın elle müdahalesi. Sonra dönen topta Galatasaray golü yiyor. Burada tabii bu topun kaptırılmasında Berkan'ın hatası var mı? Evet, var. Ama aynı şekilde bakınız Berkan, demoralize olmayan Berkan derinlemesine topları çok deniyor. Ben Marcao'dan sonra bir sol stoperin bu kadar çok derinlemesine yerden pas denediğini gördüm. O yüzden şapka çıkarmak lazım. Burada yeniden deniyor. Bu sefer Mertens topla buluşuyor. Mertens içe doğru deplase oluyor ve son zamanlarda izlediğim en güzel gol Kerem Demirbay'dan bir Tsubasa golü geliyor. Resmen topu kamçılamış, arkasına düşen topu. Gördüğünüz gibi bu açıdan daha iyi görüyorsunuz. O top dışarıdan geliyor ve ağlarla buluşuyor arkadaşlar. Burada kenardan gelen oyuncuların ne kadar önemli olduğuna dair. Burada penaltının pasını veren Wilfried Zaha var. Wilfried Zaha istekliydi. İlk golün, ikinci golün pardon, şutunu çeken o dar açıdan yine Wilfried Zaha, gol koşusunu atan yine Wilfried Zaha. Bakınız eliyle Mertens gösteriyor ve Wilfried Zaha pası atıyor. Penaltıyı Galatasaray alıp yani acaba 4-2'den sonra ikinci golü yer yemez Kerem Demirbay'ın hat-trick ile cevap veriyor. Bu da kenardan gelen oyuncuların önemi. Ben Hakim Ziyech'i beğenmediğim sanırım bir lig maçı vardı. O da daha sonra Tete ile değiştirildi diye hatırlıyorum. Bir 45 dakika oynamıştı. Onun dışında Hakim Ziyech hep performans verdi. Oyuna girdikten sonra sağ taraf çok daha efektif kullanıldı. Bunu gördük. Hem Zaha'dan hem Kerem'den sağ tarafı, sağ önü çok daha efektif kullanıyor. Önümüzdeki maçlarda da acaba Barış Alper sağda, onların önünde Hakim Ziyech görebilecek miyiz? Evet, burada Hakim Ziyech topu Tete'ye veriyor. Tete vücut açısını çok iyi ayarlıyor ve ilk de sol ayağının içiyle Icardi'ye veriyor. Tabii Icardi'nin hareketlenmesi mükemmel. Icardi de burada bir golcü vuruşu. Öyle topu hani oraya çekeyim buraya çekeyim değil. Ayağının üstüyle, ayağının dışıyla net bir vuruşla bu açıdan daha iyi göreceksiniz. Skoru 6-2'ye getiriyor. Uzun süredir gol atmayan bir Icardi vardı. Tabii ki Icardi'nin gol atması, asist yapması, o penaltıyı Kerem Aktürkoğlu'na vermesi çok iyi. Psikolojik açıdan Galatasaray'ın 5 puan öne geçmesi, Fenerbahçe'yi 5 puan gerideyken zorlu bir maça doğru itmesi Galatasaray açısından çok iyi. Bardağın dolu tarafı bu sefer çok fazlaydı. Kerem Aktürkoğlu'ndan beklenen performansı alamasak da ondan sonra kenardan gelen oyuncular hep fark yarattı. Dediğimiz gibi Wilfried Zaha penaltının pasını verdi. O pozisyonda gol koşusu atan Mertens'e pası verdi. Icardi'nin attığı o pasta dar açıdan kaleciyi zorlayan bir vuruşla ikinci golün olmasına sebep veren bir Wilfried Zaha vardı. Ve tabii ki hat-trick yapan Kerem Demirbay, Hakim Ziyech'in ve Tete'nin de katkıları oldu. Bardağın dolu tarafı çok fazla. Yine söylediğim gibi Berkan'ın orada performans vermesi sevindirici. Torreira'nın ilk golü atması. Galatasaray emin adımlarla şampiyonluğa yürüyor.
Bu tarz yayınlara biraz daha fazla canlıya göre emek veriyoruz sevgili dostlar. O yüzden beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Mutlaka bildirimleri açın. Kanalımıza abone olun. Futbol Biz sizlerle büyüyor. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Futbolla kalın. Hoşça kalın.